Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün 16 Kasım 2023 Perşembe, 3 Cemaziyel Evvel 1445. Hudeybiye'de ihrama girip niyetlendiğimiz 3. umremizin tavafını tamamladık. Şimdi biraz sonra Mes'a denilen Sa'i yerine gideceğiz. O Sa'i kısmı şu tarafta bir yerde. İki rekat namazımızı kıldık, tavaf namazımızı. İnşallah. Buradan hareket edeceğiz. Ve Sa'i mahalline gideceğiz. Evet, Kabe'nin kapısı, Makam-ı İbrahim. Hemen hemen tam arkasında iki rekat namazımızı kılmış olduk. Allah kabul etsin. Allah çok çok gelmek nasip etsin. Defalarca gelmek nasip etsin. Hac ve umre nasip etsin. Gelemeyenlere bir an evvel gelmek nasip etsin. Güzel bir dünya, güzel bir hayat. İşte yaşamak lazım. Yaşamak lazım. İnşallah kabul olur. Dualarımız, tazarrularımız, niyazlarımız kabul olur inşallah. Hayırlı bir netice alarak buradan döneriz biiznillahü teala.